Tamam bre tamam. Üzülmeyin. Bu kadar kafi. Kaçtıysa kaçtı ya. Nasıl olsa sıkıştırırız o Rıza denen melunu.
Avucumun içindeydi hocam. Nasıl böyle bir halt ettik, elimize yüzümüze bulaştırdık. Başaramadık.
İnsanlar başarısızlığa uğramazlar oğul. İnsanlar denemekten vazgeçer. Umutsuzluğa kapılmayın. Rabbimin izniyle o melunu muhakkak yakalayacağız.
Kusura bak. Galata Kadısı Gıyasettin Efendi. Ve ünlü müşir Mustafa. Filinta Mustafa değil mi? Müşerref olun efendim. Merakımı mazur görürseniz eğer, neden size filinta diyorlar?
İşte bunun yüzünden.
Çok ilginç bir silah. Müsaade eder misiniz? Sizin tasarımınız mı?
Bir arkadaşımla beraber yaptık.
Böyle bir silah seri üretimle çok paralar kazandırabilir.
Tetiği çok gevşektir. Mermisi ise sert. Seri üretim bahsine gelirsek, parayla alakamız zayıftır.
Elbette.
Silahlar ilginç şeylerdir Sayın Zaharyas. Onu tutan küçük bir insan bile kendini büyük sanabilir. Tedbirli olmak lazım.
Ne kadar büyük. Mustafa Bey, eğer müsaade ederseniz Kadı Efendi ile tabii kendileri uygun görürse birkaç kelam etmek isterim. Rahat konuşabileceğimiz bir yere geçelim mi?
İnan çok merak ediyorum Lara. Lütfen beni de çok memnun oldum.
Keskin gözleriniz var Kadı Efendi. Bu kılıcı Mezruk el-Saki yapmış. Bedir Savaşı'ndan sonra Hazreti Muhammed bu...
Kime verdiğini biliyorum. Lakin rivayet o ki aslı Mısır'daymış.
Belki de siz haklısınız.
Beraber gideriz. Burada ne arıyorsun sen?
Sen burada ne arıyorsun?
Bu sakarlıkla nasıl hayatta kalabiliyorsunuz?
Dokuz canlı olduğumu söylerler. Kendimi tanıtmama izin verin. Ben
Galata Müşiri Sakar Mustafa.
Filinta. <clears throat> Filinta Mustafa. Demek ismimi biliyorsunuz.
Maazallah. Bir daha İstanbul'a indiğimde sizinle karşılaşmamak için dadım araştırdı. Malum, bulunduğunuz yeri felakete çeviriyorsunuz. Sizden uzak durmak gerek.
Ama bakın, sık sık karşılaşıyoruz öyle değil mi?
Hem siz ne arıyorsunuz burada beyefendi?
Görev. Sevmem böyle ortamları. Sahte. Ya siz?
Ben babamın kavalyesiyim.
Siz de benim gibi görev icabı buradasınız anlaşılan. Öyle mi?
Davetin sahibi babam.
Anladım. Peder Bey'inizle az önce tanıştım. Çok sevimli bir adam.
<laughs> Babama sevimli diyen çok nadir insanlardansınız. Che stupido.
Sono stupido perché vostra bellezza mi stupisce, signorina.
Siz İtalyanca konuşabiliyorsunuz.
Bunda şaşırılacak bir şey yok. Pardon.
Sakarlığınız bulaşıcı galiba.
Lara. Başka bir sakarlık daha olmadan seni tekrar görmek isterim. Senin için de uygunsa tabii. Lara.
Müsaadenizle kıyafetimi değiştireyim.
Burada bekliyor olacağım.